Evet. Keşke yürüse miydim ya? Biraz karanlık çıktı. Görüyor musunuz? Islak. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun aşkım? Ay yerim ben seni. Ne yapıyor böyle ya? Daha yumurta ıslak.
Koş koş dur koş yumurtayı bırak.
<laughs> İbikli. Helal olsun sana. Helal olsun İbikli. <laughs> Korkma korkma, bir şey yapmayacağız, korkma.
Vallahi bu gürk ya. O dünkü aldığımız yumurtayı da altına koyalım bunu.
Baba gel. Gel gel testini yapalım. Baba bir yumurtasına dokunmaya çalışsana. Eğer kızıyorsa gürk demektir.
O yumurtayı korumaya aldı bence.
Yani ısırıyorsa.
Tabii ya, bak altına sürüyor ya.
Evet, bak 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 bak.
Kıskandı, bu da geldi.
Bence bu var ya, bu gürk ya. Gürk hiç yumurtasını böyle şey etmez.
Evet. Hiç umursamazdı.
Dur öbür yumurtayı da getireyim ben, dur dur.
Hadi uçuyoruz gökyüzüne.
Bakın tam merkezde sallanan bir kuş var. Ay geri çıktı. Dalda sallanıyordu. <laughs> Belki biraz daha yine konar. Gördünüz. Durun durun, size mama vereceğim. Gelin. Gelin bakalım. Gelin gelin gelin. Gelin tatlı kuzular gelin. Amanın siz açsınız yavrum ya. Kıyamam ben size. Alın. Al canım benim. Yiyin yiyin, seçmeyin. Hepsini de yiyin. Al bir tane. Oho, yerim ben sizi. Siz çok mu açtınız? Siz çok mu açtınız? Kıyamam ben size.
Bunların adı ne?
Biri Zeyna da biri neydi ki? Kralı boğmuş kurtlar. Al tat. Kıyamam. <laughs>
Şunlara bak ya. Öz kangallar.
Sen de yer misin? Yok, al sen. Al aşkım. Bitti mi? Son iki tane kalmış.
Bak tavuk da istiyor tavuk.
Veriyorum da yemiyor ki tavuk. <laughs> Siz çok mu açtınız? Kafaya bak, görüyor musun kafaya? Kocaman kafa. Bitti. Evet, bu da bitti. Şu elleriyle yemelerine bak ya. Oho. Allah mamanı. <laughs> Kız siz ne yapıyorsunuz kız? Gezginci kızlar. Şunu yemesine bakar mısın? Böyle elleriyle yer gibi.
Ayağıma işeme de. <laughs>
<laughs> Bak bak, bunlarda örtme var mı ya? Üstünü örttü bir de. Bizim bu bahçe gelenin gidenin çiş merkezi oldu. <laughs> Orada ne mi buldular ki onlar kokluyor orayı? Ha, biz orada şeylere yemek atıyoruz ya. Baruta falan. <laughs> Lan çok fenasınız da.
Şuna da bak. O da o yaptı, o da yapıyor.
Ah ah ah.
Buralar bizim ya.
Gelen işiyor giden. <laughs> Gelen işiyor giden işiyor evimize, <laughs> bahçemize.
Otur, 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 otur.
Bunlar gerçek kangal işte. Değil mi?
Evet.
Bu barut gibi değil, bunlar daha iri.
Öz kangal.
Benim toprağım bunlar.
Hemşeri.
<laughs> Onlar benim hemşerim. <laughs> Bir bak bir bak. Yakışıklı. Koca kafalı. Oho, tatlım benim. Güzel köpek.
Hayır.
Kızım korkma korkma.
Anne korkmuyorum.
Ay yaz.
Korkuyor gibi bir halim var şu anda.
Duru korkmuyor canım.
Hiç korkma.
Hiç korkmuyorum.
<laughs> Peki tamam, korkmuyorsun.
Hayır, onun hakkı. Onun maması.
Bir ona bir ona ver.
<laughs>
Sen az yana.
Kuyruklara bak, kuyruklara bak.
Dur yukarıdan atalım bir de.
Uzağa at bakayım, uzağa at bakayım.
Ay hayır. Aferin. Sana da dur, sana da vereceğim, sana da vereceğim. <laughs> Yapamadı.
Uzağa alsana be. Şuraları bir fotoğraf çekeyim.
Bunlar çok küçük kemikler aşkım ya.
Hangisinin ağzı kötü kokuyor dedi?
<laughs> Şu çok kirli. Aferin, bak birbirlerinin şeyini bekliyorlar. Şu çok sakin.
Gel. Nasıl, güzel mi? Korkacak bir şey yok.
Ben onlardan korkuyorum. Bir kere beni tutmuştu. Yakalamıştı bir kere beni.
Yok bunlar var ya, bunlar senin kokunu aldığı zaman daha unutmaz.
Bunlar yapmaz, merak etme. Aynen.
Bak sevildiğini anlıyor değil mi Duru?
Tabii ki de. Bak kuyruğunu eğer böyle şey sallıyorsa mutlu.
Evet, bunlar çok mutlu ki ekmek yediler, kemik yediler.
Bak yine.
Bir et ve çay kaldı.
<laughs> Çok tatlılar ya.
Ben ekmek <laughs>
Lan bu bayağı ağırdır ya. 2 kilo vardır.
Bu köpeği hiç şey yapmadım daha önce. Ceko'yu falan öyle sevdim de bu köpeği hiç öyle sevmedim. O yüzden bilmiyorum huyunu.
Hı hı.
<laughs>
Gel. Gel bakayım gel.
Bu kangallar pek pati vermeyi sevmiyor yani. Patisine dokundurtmayı sevmiyor. Pati vermeyi seviyor mu bilmem de. Ay düşeceğim benim. Patisine dokunduğum zaman pek hoşlanmıyorlar.
Güzel mi? Kalk bakayım, kalk. Gel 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 gel. Gel küçük hadi. Hop yapalım, gel gel. Hop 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 gel.
Hop yapsın da bel fıtığı ol. Sen onu taşıyabilir misin?
Oo.
Bence de bayağı ağırdır bunlar.
O kimi de o gün ya kaç atladı böyle.
Barut barut.
<laughs> Barut barut atlıyor. <laughs>
Ha.